Buyurun, buyurun Sayın Bakanım.
Evet, öğretmenlerimizle ilgili aşılamanın Şubat ayının işte son haftasında gündeme geleceğini daha önce konuşmuştuk. Bu konuşmalar çerçevesinde de bugün Çorum'un Sungurlu ilçesi Arife Gazili köyündeyiz. Burada öğretmenlerimizle beraberiz. Ben de öğretmenlerimizle beraber e, aşımın ilk dozunu bugün burada az önce oldum. Ve öğretmenlerimizin e, burada elbette aşı olması bugün e, söz konusu, ancak daha sonraki e, süreçte öğretmenlerimiz e, sağlık kuruluşlarında, ilgili sağlık kuruluşlarında aşılarının yapılmasının söz konusu olacak. E, aşı tedarik sürecine bağlı olarak da Sağlık Bakanlığı bu konuyla ilgili planlamayı yapıyor. Biz kendilerine bir milyon iki yüz elli dokuz bin okul çalışanımızın e, listesini geçtiğimiz haftalarda iletmiştik. Elbette tüm vatandaşlarımız gibi e-nabız'da ya da e, iki bin yirmi üçe e, kısa mesaj göndererek kendilerine nasıl sıra geldiği konusunda bilgi alabilirler. Daha sonra da e, yine kendi istedikleri şekilde bir randevu sistemi oluşuyor ve o randevuya bağlı olarak aşılarının ilk dozunu yaptırabilecekler. İkinci doz için de aynı şekilde bir uygulama söz konusu olacak. Hiçbir problem yaşamaksızın e, rahatlıkla bu süreci yürütebiliriz. Okullarımız hazır ve okulun temiz belgesini okullarımızın tamamına yakını almış durumda zaten. Ve bu bildiğiniz gibi bir dış denetimle e, gerçekleştiriliyor. Bir okulun temiz belgesi alabilmesi bir dış denetime tabi. O yüzden de bu belgeyi belirli prosedürler çerçevesinde veriyoruz ve buna hazırız. bir Mart'ta da diğer okullarımız e, açıl-, açılacak. İlkokullarımız, özel eğitim okullarımız, sekiz ve on ikinci sınıflar.
Ve bu anlamda da biliyorsunuz dünyada da aşılama yeni başlıyor. Birçok ülke okulunu açmaya başladı. Bugünlerde e, tekrar tekrar duyuyoruz. E, çok sayıda ülke okulları tümüyle açtığı konusunda duyuruda bulunuyorlar. E, ama dünyada hiçbir ülkede henüz hani tüm ülkenin aşılandığı, dolayısıyla tüm öğretmenlerin aşılandığı bir durumda söz konusu değil.